Yeniden merhabalar, Enerji Hattı'yla karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz Türkiye'yi elli yedi yıl önce yalıtımla tanıştıran lider kuruluş olan İzocam'ın Genel Direktörü Sayın Murat Savcı olacak. İzocam ısı yalıtımı, gürültü kontrolü, akustik konfor ve yangın güvenliği gibi yalıtım ihtiyacı duyulan birçok alanda ürünler geliştiren ve Türkiye'nin de ilk ve en büyük yalıtım firması Sayın Murat Savcı ile içinde bulunduğumuz bu süreci, enerji krizini, maliyetlere etkisini ve beklentilerini değerlendireceğiz. Hoş geldiniz diyelim öncelikle.
Hoş bulduk, iyi yayınlar. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Yani bu süreç enerji adına aslında birçok e, dinamiği de beraberinde getiriyor. E, yapılan açıklamalara da baktığımız zaman aslında işte yaptırımlar, yaptırımlara karşı misillemeler, e, bunun mukabilinde artan petrol ve doğalgaz fiyatlarından bahsediyoruz. Yayından önce biraz konuştuk sizle, enerji yoğun çalışan, üretimi bu şekilde gerçekleştiren bir sektörüz biz dediniz.
Evet.
Nasıl oldu bu süreç sizin için? Nasıl başladı? Nasıl devam etmesini bekliyorsunuz?
Tabii çok zor bir süreç ama şundan bahsedeyim. Biz İzocam olarak yalıtım sektöründe faaliyet gösteren, siz de belirttiniz, elli yedi yıldır bir şirketiz.
Hı hı.
Bu konuda Türkiye'de yalıtımı başlatan şirket de denilebilir İzocam için.
Hı hı.
Ama bizim özel bir durumumuz, biz cam sanayinde faaliyet gösteren bir şirket sayılıyoruz. Çünkü cam yünü ve taş yünü üretimlerimiz var.
Hı hı.
Tabii diğer ürün gruplarımız da var. Plastik bazlı, işte e, poli, e, polietilen bazlı, kauçuk bazlı ürünlerimiz var. Ama bizim ana faaliyet e, alanımız cam yünü, taş yünü. Bu da enerji yoğun e, e, bir sektör. Biz tabii ki bu enerji kesintilerinden, e, özellikle Ocak ayında olan enerji kesintilerinden çok etkilendik.
Hı hı.
E, bir örnek vermek istiyorum. Bizim e, tesislerimizin iki tane tesisimiz var. Biri Tarsus'ta, biri Dilovası'nda. E, tesislerimizin aylık e, enerji e, gideri bir milyon metreküpten daha fazla doğalgaz kullanıyoruz biz aylık.
Evet.
Ve oradaki sıkıntımız bizim e, bu e, fırınlar çalıştırıyoruz, yüksek fırınlar. Bu fırınları durdurmamız mümkün değil. Yani bizim yedi gün yirmi dört saat e, üretim yapıyor olmamız lazım. Maalesef bu süreçte tabii ki bu fırınları e, uyuma moduna almak zorunda kaldık.
Hı hı.
Üretimimiz kesintiye uğradı. Bu tabii benim açımdan, tabii İzocam açısından kötü bir durum ama ülke açısından da kötü bir durum. Çünkü boşa çalışıyor. Biz e, üretim yapmasak da fırınlarımız boşa çalışıyor.
Tabii.
O enerjiyi biz yine harcıyoruz.
Her halükarda yanması gerekiyor sanıyorum ki.
Evet. Evet yani evet zaten e, bizim e, prosesimizde öyle söndürüp yakmak kolay bir şey değil.
Yani söndürüp yakmak da farklı bir maliyeti beraberinde getiriyor olsa gerek. Diye bir şey yok.
E, onu maalesef uygulayamıyoruz. E tabii bu hani ülkemiz açısından da e, biz inşaat malzemeleri sektöründe faaliyet gösteren bir şirketiz.
Hı hı.
İnşaat sektörünün birçok kolunda da aynı durum var. İşte demir çelikte var, seramikte var, e, işte çimentoda var.
Tabii.
Onlar da aynı durumda. E, biz de tabii ki Ocak ayında bu e, enerji kesintisinden etkilendik. Yani onu söylemem gerekiyor.
Evet. Doğalgaz oldukça önemli bir girdi sizin için bu kalem.
Evet, bizim zaten ana e, kullandığımız enerji doğalgaz, sonra elektrik.
Hı hı.
E, doğalgazla e, çalıştırdığımız fırınlar işte bin dört yüz derecelik yüksek fırın diyoruz.
Hı hı.
Yüksek fırınlarla ürünlerimizi üretiyoruz ve e, pazara sunuyoruz. Tabii burada E, bizim e, her e, üretemediğimiz gün e, ülke ekonomisine de zarar oluyor doğal olarak.
Tabii. Bir taraftan e, sonraki serinin belki maliyetini de artırıyor. Fiyat artışlarına da neden oluyor e, üretimin azalması dolayısıyla.
Evet. E tabii ki yani e, hepsi oluyor. E, yani şöyle bakmak gerekiyor. Sadece ben e, şöyle bir örnek vermek isterim.
Hı hı.
Türkiye'nin inşaat malzemeleri üretimi geçen yıl üç yüz otuz milyon ton civarında gerçekleşti.
Hı hı.
Ve ihracatımız da altmış milyon ton oldu. Bu çok iyi bir performans aslında.
Hı hı.
otuz milyar dolara yakın bir ihracat oldu.
Tabii.
Şimdi e, bu demektir ki haftalık bizim ihracatımız bir nokta iki milyon tona denk geliyor. Ve haftalık ihracatımız da altı yüz milyon dolarlık bir e, meblağa denk geliyor. Biz üretim yapamadığımız her hafta altı yüz milyon dolarlık ihracatın belli bir kısmından mahrum oluyoruz. Yani bu tabii ki büyük bir etkisi var bunun ekonomiye.
Evet.
E, bu şekilde e, bir tabii kesinti öngörülemezliği de beraberinde getiriyor bizim açımızdan.
Maalesef.
Fakat biz yine de e, bu dönemde bütün önlemlerimizi alarak e, üretimlerimizi sürdürdük. Müşterilerimizi tabii mağdur etmemek için stoktan e, satışlar gerçekleştirdik ve e, bu şekilde e, devam ettik.
Önlemlerinizi almaya çalışıyorsunuz.
Evet.
Ee, biraz aslında öngörülerinizi de almak istiyorum bu enerji kriziyle ilgili mümkünse e, <laughs> bu e, kapsamda önlemlerden de bahsedebiliriz elbette. Bir taraftan da e, şimdi enerji krizini konuştuğumuz noktada tüm enerji kalemleriyle ilgili de tasarrufları e, yaşadığımız bir süreçte var. Zaten tasarruf etmeliyiz. E, enerji kullanımında özellikle işte bu elektrikte buna dahil, doğalgazda, petrolde, tüm kaynakların kullanımıyla ilgili bir e, tasarruf stratejisi olmalı herkesin, bireylerin de şirketlerin de. E, şimdi İzocam'dan bahsederken yalıtımı konuşuyoruz. Yalıtım demek zaten enerji tasarrufu demek bir taraftan. E, bu husus nasıl değerlendiriliyor, nasıl yankılanıyor, yankı buluyor akıllarda, neler söylersiniz?
E, şimdi tam da biz bunun ortasındayız açıkçası. İzocam e, bu konuda yıllardan beri e, kamuoyu bilinç, kamu bilinçlendirmesinde çalışan e, bir şirket.
Hı hı.
Bu konuda çok öncüyüz. Eğitimlerimiz var. E, hem bizim müşterilerimize hem e, kamu tarafına eğitimlerimiz var.
Hı hı.
Halkın bilinçlendirilmesi için çok çalışıyoruz. Ama ülkemizin ihtiyacı olan şunu net olarak söyleyebilirim, e, yalıtım. Neden yalıtım?
Yalıtım tabii.
Onu da bir örnekle açıklamak istiyorum. Bizim yıllık e, yani normal petrol fiyatı seyrinde yıllık kırk milyar dolar civarı e, enerji ithalatımız var.
Hı hı.
Şimdi bu kırk milyar dolarlık enerji ithalatından yalıtım yaparak müthiş bir tasarruf mümkün. E, şöyle bir e, örnek vereyim.
Tabii.
Bizim şu andaki binalarımızın, Türkiye'de halihazırdaki binaların sadece yüzde yirmisi yalıtımlı durumda. Yani yüzde sekseni bu binaların e, yalıtımsız vaziyette.
Hı hı.
Biz e, ve Türkiye'de, yani ülkemizde kullanılan toplam enerjinin yüzde otuz beş civarı binalarda kullanılıyor. Bu yüzde otuz beşin de yüzde sekseni ısıtma soğutma için kullanılıyor.
Tabii.
Şimdi bunu düşündüğümüzde on iki milyar dolar civarı mesela bizim binalarda kullanılan enerji var. Bunun yüzde sekseni ısıtma soğutma için dokuz milyar dolar civarında bir tasarruf. Tabii teorik bir rakam ama tasarruf imkanı var yıllık.
Hı hı. Kabaca, evet.
Yani müthiş bir tasarruf e, yapılabilir. Ama Türkiye'de şu anda tabii yalıtımdan bahsedersek on üç ile on beş milyon metreküp civarında bir yalıtım büyüklüğü var.
Hı hı.
Yalıtım piyasası büyüklüğü var. Ee, kişi başına düşen yalıtım malzemesi tüketimi Avrupa'dakine neredeyse üçte biri. Yani bizde kişi başına sıfır virgül on sekiz metreküp kullanılırken Avrupa'da sıfır virgül elli beş metreküplerde kullanılıyor.
Hı hı.
Ee, bunu bunu arttırmamız lazım. Yani yalıtım aslında e, ben hep söylüyorum milli bir görev olmalı. Çünkü e, bizim cari açığa katkımız var.
Evet, tabii.
Bizim insanların tasarruf etmesine katkımız var. E, cepten daha az para çıkmasını sağlıyoruz biz.
Tabii.
Aslında yalıtım böyle bir e, özelliği olan bir sektör. Yani onu söylemem gerekir.
Evet, yani net enerji ithalatçısıyız. Şimdi bu hususta evde kullanılan doğalgazdan bahsediyoruz.
Evet, tabii.
Önemli kalemlerden biri işte petrol ve doğalgaz zaten başı çekiyor bu anlamda. E, bilinçten bahsettiniz. Bir kere dediğiniz gibi bireysel olarak da e, bilinçlenmeye ihtiyacımız var. Nasıl yalıtım yapılacağı, nasıl bu hususta tasarruf edileceğine yönelik. E, fakat bir diğer taraftan da belki farklı düzenlemelerin geliyor olması lazım. Yani bunu işte yeni yapılan inşaatlarda görüyoruz ama bahsettiğiniz üzere yüzde yirmisine tekabül ediyor. Konut kullanımı için konuşacak olursak yüzde sekseni yeterli yalıtıma sahip değil bu konutların.
Evet.
Nasıl düzenlemeler olmalı, nasıl bir bilinçlendirme mekanizması devreye girmeli yahut?
E, şimdi çok yakın zamanda bir yönetmelik e, açıklandı. Bu yönetmeliğe göre e, beş bin metrekareden büyük binaların e, yalıtım e, sınıfı C'den B'ye çekildi ve yüzde beş civarında da yenilenebilir enerjiyle enerji kazanımı şartı getirildi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu tabii ben bunu çok önemsiyorum. Önemli bir adım e, bu. E, ama bunu yeterli görmüyorum. E, bunu da şöyle açıklamak istiyorum. E, İstanbul'da bu yeni yönetmelikle beş bin metrekareden büyük binalarda yalıtım kalınlığı işte e, yaklaşık beş santimden sekiz santime çıkıyor bu hesaplamalarla.
Hı hı.
Fakat İstanbul'la aynı paralelde olan işte İtalya, Fransa, e, İspanya gibi ülkelerdeki o şehirlerde e, on iki santim şu anda kalınlıklar.
Hı.
Yani yalıtım kalınlıklarını artırmamız gerekiyor. Gerçek tasarrufu sağlayabilmek için. E, bunu e, yapmak için de e, bizim yani e, şeylerin e, ısıl geçirgenlik katsayıları, şimdi çok tekniğe girmek istemem ama U değerlerini düşürmemiz lazım.
Hı hı.
Avrupa'nın çok gerisindeyiz.
E, bunu söylemek istiyorum. Ve burada tabii ki ürünlerimizin performansı iyi olursa daha iyi yalıtım yapacağız. E, ve e, bu şekilde e, tasarrufu arttırmamız mümkün olacak. Yani e, az önce sizin söylediğiniz gibi işte hane halkı ayda verdiği paranın yarısını verebilir veya üçte birini verebilir. Hı hı. Hatta yüzde yirmisini dahi verebilir. Eğer yalıtımı doğru ve kalın yaparsa e, bunların hepsi sağlanabilir.
Doğru yalıtım.
Tabii bunun e, için bir takım mekanizmaların olması gerekiyor. İşte bunlardan birinden bahsettim. Bir yönetmelik çıktı. E, bence ilk adım olarak çok olumlu görüyorum ama yeterli bulmuyorum. Bu çünkü Avrupa'nın üçte birindeyiz biz şimdi. E, Avrupa'da metrekare başına otuz ile elli kilowatt saat enerji kullanımı yıllık e, konuşulurken, yani bir e, konutta yıllık enerji kullanımı otuz ile elli kilowatt arasında sınırlandırılırken biz hala yüz ile yüz elli watt e, kilowattı evet. konuşuyoruz. Gerideyiz, e, adım atmamız lazım ve e, aslında bunun sadece yararı var. Hiç kimseye bir zararı yok. Yani hani yalıtım kalınlığı artınca maliyet artıyor diye düşünceler olabilir. O doğru değil. Yani her bir santim e, kalınlık arttırmada ben hesapladığım maliyet yüzde iki üç civarında artıyor. Hı hı. Aslında bunu şöyle düşünmemiz lazım. Binanın yetmiş seksen yıllık bir servis ömründe bu hiçbir şeye denk gelmiyor yani.
Yeni projelerde biraz daha bu düzenlemeler ve yönetmelikle beraber muhtemelen bu tarz faaliyetleri görüyor olacağız ama ikinci el konutlar, e, yalıtımın, ya bu düzenlemelerin gerçekleştirilmediği surette üretilmiş konutlarda herhalde e, biraz daha ev sahiplerinin e, konuya eğilmesi gerekiyor.
Evet, tabii.
Bu arada evet, e, bugün Brüksel'de gerçekleşen bir olağanüstü NATO zirvesi var.
Yani bilinç önemli.
E, liderler aile fotoğrafları çektiriyor şu an zirvede. E, Emmanuel Macron'u ve e, Boris Johnson'ı görüyoruz ekranda. Aile fotoğrafı çektirilmesi hususundaki bu e, toplanmayı takip ediyoruz. Önemli kararlar çıkması bekleniyor zirveden. Özellikle bu son süreçte e, savaşın da birinci ayındayız aslında maalesef ki. Ve bu birinci ayı e, ile birlikte yapılan bu zirveden Rusya'ya karşı yeni yaptırımların çıkması bekleniyor. E, Avrupa Birliği ülkeleriyle zaten Biden'ın e, bu anlamdaki temasları vardı. Buradan da bir haber akışı bekliyorduk. E, zirveyle birlikte yeni yaptırımların da açıklanması beklenmekte. Jack Sullivan'ın yaptığı son e, ifadeler de bunları doğrular nitelikteydi. Tabii boyutları da önemli. Enerji hususundaki gelişmeleri kapsayacak mı? Ee, Avrupa Birliği ülkeleri bu anlamda ne gibi adımlar atacak? Ee, bir taraftan da e, SWIFT sistemiyle ilgili e, bir süreç vardı. Buna dair işte e, bazı şirketlerin ve bankaların dışında kalması aslında yaptırımların e, gücünü düşük olduğunu biraz daha ifade eder nitelikteydi. Daha sert yaptırımlar gündeme gelecek mi? Karşı misillemeler mi takip edeceğiz? Bunlar tabii önemli hususlar olarak karşımıza çıkacak. Biz de enerji maliyetlerini daha sık konuşuyor olacağız muhtemelen.
Yine Biden'ı görüyoruz, Joe Biden'ı görüyoruz ekranda. E, liderler birbirleriyle diyalog ve temas halindeler. Belçika'da, Brüksel'de gerçekleşen NATO zirvesi e, hususunda bu aile fotoğrafını ekrandan sizlere, siz değerli izleyicilerimize de yansıtıyoruz şu an için. Evet, yaptırımlara Belarus da dahil edilmiş durumda. Yine bir son dakika olarak geçiyor. Ee, Rusya'ya yönelik yeni yaptırım kararları alındığını görüyoruz İngiltere'den. Rusya'dan elli dokuz kişi var hatta bu listede. Ve e, Belarus'un da dahil olduğu bir süreç var. Aile fotoğrafı çekimi. Yine Brüksel'den ekranlarımıza yansıyan kareler. Fotoğraf çekimi tamamlandı. İkili temaslar gerçekleşti. Bu arada Başkan Erdoğan Macron'la bir görüşme gerçekleştirdi aile fotoğrafı öncesinde. Buradan gelecek haber akışları bugün için oldukça önemli olacak. Hem konuştuğumuz konu özelinde hem e, dünya barışı diyebiliriz belki bu hususa. Bu anlamda gelecek mesajlar, ülkelerin takındığı tavırlar, NATO'nun e, ve birliklerin ifadeleri oldukça önemli olacak. Evet, biz de enerjiden bahsediyoruz, yalıtımdan bahsediyoruz, enerji maliyetlerinin artışından bahsediyoruz. Düzenlemelerin yapılması gerekiyor dediniz yalıtım noktasında. Oldukça önemli gerçekten. Enerji e, sarfiyatının azaltılması hususunda oldukça önemli. E, sürdürülebilirlik her alanda konuştuğumuz bir konu artık. Özellikle e, enerjiden bahsediyorsak gerçekten enerji adına çok kritik bir süreçten geçiyor dünya. Sürdürülebilirlik çalışmaları sizin sektörünüzde nasıl şekilleniyor? Siz neler yapıyorsunuz, ne aşamadasınız?
Şimdi sürdürülebilirlik tabii bence enerjiyle beraber görülmesi gereken bir konu. Çünkü enerji deyince biraz önce Liderler Zirvesi'nde görüyorduk. Oradaki en önemli konulardan birisi şu anda enerji, nasıl enerji güvenliği sağlanacak ve enerjiden nasıl daha fazla tasarruf edebiliriz konusu.
Tabii.
İşte tam tasarruf ederiz konusu da bizim konumuz oluyor, enerjiden tasarruf. Bunun bir ayağı da sürdürülebilirlik oluyor. İzocam olarak bizim sürdürülebilirlikle ilgili birçok projemiz var. E, şunu söyleyeyim öncelikle, biz İzocam olarak kendimizi iki bin elli yılında karbon nötr bir şirket olmaya hedeflendirdik. Hı hı. Ve iki bin elli yılında sıfır karbonlu bir şirket olacağız. Bunu e, kendimize hedef olarak koyduk. Bununla ilgili çalışmalar yapıyoruz. Bunun ilk ayağı da iki bin otuz yılına kadar bütün karbon salınımımızı yüzde otuz üç civarında azaltmak. Bir kere bunu kendimize bir hedef olarak koyduk. E, ve bunun ilk adımları olarak da öncelikle Tarsus'taki cam yünü fabrikamızda büyük bir filtre yatırımı yaptık geçen yıl ve bu yıl. Ve buradaki karbon e, salınım değerlerini e, Avrupa standartlarına çektik. Yani Türkiye'nin öngördüğü limitin üçte birine kadar geri getirdik biz şimdi kendiliğimizden.
E, bunun haricinde biz e, birçok e, sürdürülebilirliğe yönelik çalışmalar yapıyoruz. İşte ambalajlarımızı değiştirdik.
Hı hı.
Bütün tesislerimize temel sıfır atık belgesi aldık. E, çünkü sürdürülebilir bir dünya için çalışıyoruz.
Tabii.
Bizim zaten vizyonumuzda ve misyonumuzda doğaya ve insana saygılı olmak motosu var.
Evet.
E, bunun çerçevesinde hareket ediyoruz. E, sürekli yeni, yeni ürünler geliştiriyoruz. E, sürdürülebilirlikle beraber adım atabilmek adına. E, bununla ilgili bizim Ar-Ge çalışmalarımız devam ediyor. İşte hem e, ısı yalıtımında olsun hem ses yalıtımında olsun yeni ürünlerimiz var. E, Beyaz eşya e, sektörüne yönelik yeni ürünlerimiz var. Biz sadece İzocam deyince herkes bizim binalara e, yalıtım yapan bir şirket olarak düşünüyor ama öyle değiliz biz.
Tabii.
Biz en, e, endüstriye de hizmet veren bir şirketiz. Mesela beyaz eşya, mesela termik santraller, e, rafineriler, mesela e, marin sektörü bizim çok fazla yoğun olarak hizmet verdiğimiz sektörler. Ama bunların da hep odağında yalıtım var ve bu e, noktada da biz birçok yeni ürün geliştirerek müşterilerimize e, hizmet veriyoruz e, ve sürdürülebilirlik konusunda da katkı veriyoruz e, ülkemize.
Evet, oldukça kritik bir e, sektör. Bundan sonraki işte enerji yönetimi, e, bir taraftan e, cari dengeye ilişkin hususta özellikle Türkiye'den bahsediyor olursak. Çok teşekkür ederiz katkılarınız, değerlendirmeleriniz için efendim. Detaylı bilgiler aldık sizden, sağ olun.
Teşekkürler.
İzocam Genel Direktörü Murat Savcı ile konuştuk. Yalıtım sektöründen artan enerji maliyetlerinden bahsettik. Devam edeceğiz.